Herkese merhaba arkadaşlar. Gün3 Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı'dan yepyeni kareler geldi. Sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı bildiğiniz üzere tatilde dizi çekimlerine hazırlanıyor ve dizi çekimlerine başladığında enerjili olmak istediğini belirtti. Yani yorgunluğunu çıkarıyor, dinleniyor. Bizlerle de tatilden güzel yepyeni kareler paylaşmaya devam ediyor. Hazal Subaşı'dan gelen yepyeni kareleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Arkadaşlar, Hazal Subaşı'nın ev halini çok merak etmişsiniz. Onunla da özel sizlerle çok güzel bir video paylaştım. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.